Selamlar arkadaşlar, Edi GameRz T V ekranlarına ve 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 padişahın kızının gariban bir yumurtası varmış. Onu çalmışlar. Onu şimdi kurtarmaya gideceğiz. Minecraft oynayacağız. En son e, bakın şimdi padişahın kızının ne olmuş bakın. E, evet, bir önceki bölümde bir önceki bölümde dedim dört bölümlük falan bir seri yapacağız demiştik. E, bu dört bölümlük seride e, padişahımızın kızına belli başlı e, şeyler oluyor. Uzun ve kısa bir şeyler yapmışlar. Neyse şimdi burada kurallar cart curt yazıyor. Bu oyunu yapan işte kanala abone ol, mine cin diyor. Ee, cinli minli böyle şeyler yapmayın. Ee, büyülenirsiniz, yapmayın. Hadi oyunumuza geçelim. Şimdi e, bize verdiklerini bir şu şekilde bir alalım. Ekmek e, büyük bir ihtimalle hiçbir işime yaramayacak. E, hiçbir işime yaramamasına rağmen ben bunu e, aldım. E, niye aldım aklımda? Aa, bu, bu kim lan? Aa, çarpılmışım. Evet, e, şeyim çarpılmış arkadaşlar. Şu an e, bir nokta on nokta ikide oynuyorum. Evet, bu sekiz yüz elli kere başıma geldi. Burayı e, Game Mode bir yazıyoruz. Ay, onu da yazamadım. Botum ben. Game Mode bir yazdım. Kapıyı kırıyor, kırıyorsunuz kapıyı. E, terbiyesizlik ol, olmaz. Terbiyesizlik. Şunu al yerine koy. Tamam, artık gidebiliriz. Game Mode'dan çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi Keloğlan'ın yanındayız. Ah Keloğlan, şimdi köye gideceğiz Karakaçan'la birlikte. Gene e, düşündüğüm şey yoktur inşallah. Tamam, gidelim. Ana ben gidiyorum. Ee, şey Bilgecan dedenin yanına gidiyorum ben. Ta ay, tamam mı? Abi niye zıplıyor buraya gelince? Ha, kendisi otomatik zıplıyor. Tamam anne, ben Bilgecan dedenin yanına gidiyorum. Tamam, Karakaçan'ı alıyorum gidiyorum ben. Ha hadi hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol, tamam mı? Tamam. Görev listesi. Ahırdan su kovasını al ve tarlada boş yere dök. Ahırdaki hayvanları çimen at, köyün yolundur. Şimdi. Ha bize şey diyor işte, bu çiftliğin e, işte tarlaya bak da ondan sonra gideceksen o zaman öyle git dedi. Tamam, şimdi suyu aldık. Aynen. Tamam, bir saniye Karakaçan, geliyorum bir saniye. Şu şeyi bir dökeyim geliyorum ben. Görevmiş, görevse yaparız. Şuraya mı dökeceğim? Evet, şu an oyunu katlettim sarsam. Evet. Minecraft'ı bozan çocuğun dramı. Nereden gireceğiz lan içeri? Kapı yapmadım zaten, uçarak girerim. Allahu Ekber. Tamam aynen, buraya döktüm. E geri nasıl çıkacağım? Şimdi birisi bana bunu açıklayabilir mi? Geri ben nasıl çıkacağım? Tabii ki de e, az önce Game Mode'dan aldığım e, pembe şey yün ile çıkacağım. Ne kadar zeki bir insan. Şimdi Karakaçan alıyoruz. Karakaçan aldıktan What the fuck is that? Heh. Karakaçan ya ana hayvan bize fake attı ya la. Ama bak. Hocam Minecraft'ta böyle şeyler hoş değil.
İlla bana sağ solu parça pinçik ettireceğiniz. Gel la buraya. Heh, adam olun la. Hadi gidiyoruz artık, köye gidiyoruz. Bilgecan dedenin yanına Karakaçan'la birlikte gideceğiz. Görevleri bitirince gidebilirsin. Ha, ben görevleri bitirmesem de basar giderdim. Niye şimdi bana böyle bir zorunluluk getiriyorsun ki? Ama zeki adammış bu harita yapan kişi. Ee, sonradan yazmış. Eğer önceden yazsaydı ben hiçbirini yapmadan giderdim. Köye basar giderdim. Selamünaleyküm. Evet, hayvanla aleyküm selam demesini beklemiyorduk da bu yol niye? Arkadaşlar bu harita bozmuş da ben ağacın üstünden dere tepe düz giderim. Öyle bir şarkı vardı sanki. Biz gideriz ormana, hey ormana. Evet. Bakıyoruz. Çiçekler kan. Aha vallahi kan ağlıyor. Bak kırmızı kırmızı kan ağlıyorlar. Ee, Dodurga Mahallesi. Karı kaçan ile geldiysen baba. Şimdi karı kaçan. Bak oğlum. Sağa sola fake atayım deme koçum, tamam mı? Tamam mı yavrum? Oo, oo, oo. Hadi görüşürüz. Geliyorum ben birazdan, bekle. Bilgecan de diye bir hello my friend deyip hello motherfucker deyip geliyorum, bekle. Selamun aleyküm Bilgecan dede. Uyuyor mu lan? Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Dede nasılsın dede? Maşallah dede döktürdü. Bir saniye dur dur dur. Dur. Bir saniye okuyacağım. Bir saniye. Allahu Ekber. Lan ben İngilizce çevirilerde bile bu kadar zorlanmadım lan. Sarayın, sarayın, e, seni sarayın yoluna doğru gitmeni istemiş. E, bir dakika. Padişah bizim saraya doğru gitmemizi istemiş. Hadi saraya doğru gidelim. E, tamam hadi gidelim. Buradan mı gideceğiz? Aynen. Saray yolu. Allahu Ekber. Bakalım bize padişahımız bize ne diyecekmiş bakalım. Acaba bize kese kese altın mı verecek? Sakın beni unutma falan mı diyecek? Yani sepet sepet yumurta, sakın beni unutma gibisinden şeylerse vururum ağzına geçerim. Aynen, meşaleler bana burada bir şifre vermeye çalışıyor gibi. Meşaleleri takip edeceğiz. Tamam. Şimdi meşaleleri takip edebiliriz. Ve bu arada Injustice'a başlayacağız arkadaşlar. Ee, umarım güzel bir seri olur o da. Keloğlan'a. Şimdi tamam, Keloğlan. Okuyoruz. Keloğlan, ben padişahınız. Bana çok mühim bir konuda yardım etmeni istiyorum. Kızım kaçırıldı ve onu bir dağ evinde tuttuklarını öğrendim. Askerlerimi yolladım ama hiçbiri geri gelmedi. Padişahım, ben daha on dört yaşında bir bebeğim. Bakın yani şu an on dört yaşında değilim de Keloğlan on dört yaşında bebe. Ola koca koca adamları gönderiyorsun, ölüyorlar. Ne alakadır ki Keloğlan? Hayır, zeki olabilirim. Yani zekisek de fazla şeyini çıkarmamak gerekiyor yani. Saçmalamayalım ya. Askerlerimi yolladım, hiçbiri geri gelemedi. Mükemmel bir moral veriyorsun ya. İnsanın psikolojisini bozuyorlar ya. Keloğlan tek güvenebileceğim kişi Keloğlan tek güvenebileceğim kişi U istiyorum. Eğer yaparsan ödüllendirileceksin. Ben istemiyorum. Ödülle falan istemiyorum ben. Mahalleleri takip et. Mahalle, <laughs> meşale lan o. Mahalleleri dedim ya. <laughs> Meşaleleri takip etmeye devam et. Meşalelerin sonunda kızımın tutulduğu dağ evi var. Dikkatli ol Keloğlan. İyi şanslar. Allah, iyi şanslar mı? Kötü şanslar mı? Bilemiyorum ama e, birazdan göreceğiz yani. Bilemiyorum yani, her şey olabilir. Da çıkabilir yani. Aa, gel lan buraya. Hop. Of, ıslanmak istemiyorum. Keşke suya girip çıktıktan sonra ıslanmak istemiyorum demeseydik. Çünkü zaten ıslanmış olduğumuzdan ötürü böyle bir şey dememiz saçma zaten. Tabii şimdi meşaleleri takip ediyoruz. Bakalım padişahın kızını kim ne niyetle niye bir kaçırmış, birazdan öğreneceğiz. Ana haberler, e, reklam ardından her şey sizinle birlikte, tamam. Hocam bu meşaleleri koyan kişi padişahın kızının nerede olduğunu biliyormuş. Peki niye kurtarmaya tenezzül etmemiş? Buralar çok ürkütücü. Korkuyorum. Keloğlan canım sıkıldı. Ne yap? Ne yemeği la? Oğlum bunu da mı baga soktum? Evet, şu anda baga sokmadım hiçbir ee, şirket, hiçbir sistem, e, hiçbir şey kalmadı. Hayatımızda dahil her tarafı baga soktum. Evet, mükemmel bir e, bugger'ım. Evet, ben bir bugger'ım. Tamam, kapının önüne geldik. Ee, işte bura... Dayı bana surprise mada dedi, e, çekti gitti. Sen buraya prensesi kurtarmaya mı geldin dedi. Keşke bir evet dememe bir izin vereydi. Birden beni e, derinliklere doğru yolladı. Tamam, mükemmel. Burada bir tane şey bulduk. Mektup bulduk. Merhaba zeki çocuk. Oyuna başlamaya başla oyuna başlamaya bulunmaktasın. Ee, başla başla başlar hiç ha başaracağını hiç sanmıyorum ama seninle eğleneceğim doğrusu. İlk görev. Şimdi bu kumu iyi bir incele ve sana garip gelen bana garip gelen kumu iyice incele. Kum kum kum. Kumu inceliyorum hocam.
Ne oldu lan? Hani bulamazdım? Eşşoğlusu girdim buldum. Ay. Ha. Zorluk normal ayarlanmış, hoş değil. Aa hocam ben de setim var şimdi, ben mal yani tövbe estağfurullah yani. Ağzımı bozduruyorsunuz bana. Tamam. Tamam, birinci ve en kolay aşamayı tamamladım. Burayı herkes geçmişti. Hiç sevinme. Birinci bölüm ödülleri sandıkta, onları al. Nobody, nobody does it better. Hop. Ay ay, burası olmadı kesin yani. Tamam. Evet, mektup üç. Bakalım örümceklere yem olmadan kaçabilecek misin? <laughs> Gel la buraya. Allahu Akbar. Ne oldu la? Nerede bu tırrekler? Ha, oraya basınca gelecek değil mi? Gelin lan hadi. Gelin lan. Adamsanız gelin ulan. Allahu Ekber. Ay bu şeydi değil mi? Bu e, saçma sapan bir şekilde saçma bir sistemle vuruyordu. Maalesef. Maalesef. Seni parmağımın ucuyla ezerim diyecektim ama çok büyüksünüz, o yüzden e, ayak topumla eziyorum. Gelin lan buraya. İstemeden bir daha doğutturdum lan sizi. Gelin lan buraya. Kullanılanıyor. Eş. Allah. Evet, tamamıyla dolmasını bekliyor. Bir daha basacağım şimdi, oraya gidip göreceksiniz. Hop. Tabii ki de basmayacağım. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Buradan mı gideceğiz? Evet, bir skeleton sesi duydum. Buradan mı? Evet, buradan. Aha vallahi bulmuşum. Oo, good job bro, good job. Bir tane vagon tamam. Şimdi do, do, donumu çıkartayım. Tamam. Ee, Vela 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 vela. Şimdi şöyle bir envanter düzeni yaparsak küçücük. Ufacık, e, içi dolu, turşucuk, fıçıcık. E, heh, tamam. Güzel. Örümceklerin karnını aç bıraktın ama olsun. En son baş, en son başaramayacağına seni onları yine teslim ederim ben. Neyse, üçüncü bölüme hazırlan evlat. Cesursun ama ilk iki bölüm en basitiydi. Trene atla ve üçüncü bölüme git. Trene atla ve üçüncü bölüme git. Tren, tren. Evet. Bir yolcuyum trende ilerleyen. Başı, aa şey dur, aklıma şey geldi. Ben bir garip Keloğlanım, eşeğim var yoranım, varım yoğum doğruluktur, ben hiç sevmem yalanı.
Ben bir garip Keloğlanım, eşeğim yok varanım. Varım yokum noğrunuktur. Canavar mı var? Ben hiç sevmem yalanı. Şarkıyı da katlettim. Şimdi işimize bakalım. Ben burada bir checkpoint alırım hocam, cam alırım. Yönetmenimiz bir el attı. Kendimi öldürüp e, oyunumuza devam ediyoruz. Buradan cihacık point alacağım. Checkpoint böyle alınmıyor lan. Checkpoint nasıl alınıyor? Checkpoint. Spawn point. Spawn point lan herhalde. Aynen lan. Spawn e, point. Böyle, aynen böyle böyle. Tamam. Şimdi başlayalım. Allahu Ekber. Uzun bir e, oğlum ben harbiden oyunları bozma e, yeteneğine sahip, e, çok mükemmel yeteneklere sahip bir insan evladıyım. Şeyim yok varanım varım yokum doğruluktur. Ben hiç sevmem yalanı. Kimse geçemem zannetti değil mi? Ya ya surprise ya. Neyse. Hadi devam. Evet, mektup altıymış, evet şu an onu fark ettim. Mektup altı işini okuyacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Vay Keloğlan, ben seni geçemez zannetmiştim. Güzel, üçüncü bölümün ödüllerini alıp devam et. Daha bitmedi. Zeki çocuk. Clever. Aa, evet, bayağı zeki bir insan olmamdan ötürü bizi tebrik, teşhis, tenkit her şey ediyorlarmış. Şimdi kılıcıma mı gömçürse, bir dakika neydi bu? Koru, korumaya kılıcıma gömçürsem hoş olmaz. Şuna gömçürebiliriz ama. Ee, o şeyim yok. Ee, şuradan aynen burada basacağız. Ee, şunu şöyle koysak. Şunu şöyle şey ettirsek. Duh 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 yaptık. Tamam. Allahu Ekber. Şimdi gene bir envanter düzeni çekmek gerekirse, yani gerekiyor ki e, şöyle yapsak. Şöyle. Şunu gerek yok burada. Ee, şöyle şöyle şöyle. Değil mi yani? Bir de Golden Apple alsak yeter. Hadi hadi gidiyorum ben. Hadi görüş görüşürüz. Bu aynen. Bay bay. Hadi. Hadi gidiyorum ben. Hadi gidiyorum. Neyse. Tamam, bir şey yok orada. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet, meşale koymuşlar. Aydınlatmaları güzel. Tamam, şimdi buradan devam.
Ediyoruz. Prenses daha önce hiç görmemiştim. Acaba güzel mi? Hmm, aklımda deli sorular. Hop. Ama onu kurtarmadan geri dönmeyeceğim. Anlatabiliyor muyum? Sizi lanet olmayasıcalar. Nereye geldim lan ben? Burası neresi? Ha tamam, zorluk kolay ayarlanmış. O zaman kılıcımı bırakabilirim. Elim ya da boş ver. Kılıçla gezeyim. Elim zaten çarpılmışız. Spawn point çekmeniz önerilir. Ee, tamam o zaman hemen spawn point çekerim. Çektim. Ben çektim. Sen de çekeceğim. Bu ne lan? Ya diğerini kolay geçmiştim ama ben. Çünkü kolaydı galiba. Oo. Hello my... Oo. Şurada al bir tane checkpoint. Ha, öldürüyormuşum kendimi yanlışlıkla. Ne gülerim lan. Yani güler miyim? Başka bir şey mi yaparım? Bilemiyorum ama. Bir de benim bilgisayarım e, bilen arkadaşlarınız vardır. Bazı tuşlarında e, ya işte anlatabilirim. Ben güzel oynuyorum da siz botsunuz falan. Oh. Oh nice. Oh nice. Oh nice. Şimdi öyle öleceğim işte. Spawn point, checkpoint bir şeyler alaydık şurada. <laughs> Ama bir kere bile game mode almayıp e, almayan koca yürekli bir insanım ben. İlla şöyle tek tek mi geçecek lan? Ha. Acayip acayip yaratıkların seslerinin geldiğinde duyar gibiyiz. Alayını alırım. Tamam şimdi. Şu dandik olanları bir e, çıkartabilir miyiz? Şöyle. Ee, o bayağı elmas ayakkabı, don, pantolon, atlet, tişört hepsini aldık lan. Şunları bir bırakalım. Ee, tamam, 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 tamam. Ee, bir dakika, mektupları da bırakalım da şu altı duracak. Tamam, altıyı okuyorum arkadaşlar, tamam. Oo, parkurcu Keloğlan güzel, dördüncü bölümden de yırttın. Önünde iki bölüm daha var ama iddialıyım beşinci bölümde takılacaksın. <laughs> Diye bir e, gülüş attı, bir pis kötü gülüş attı. Bakın ben böyle şeylere gelemem. Şimdi gidip ilk seferde bulursam çok efsane olur. Ana! Abi ben var ya, yeminim çok zeki bir insanım ya. Ne oldu lan? Zorlanacağım morlanacağım şekil atar yapıyordun. Şekil şükül yapıyordun lan. Beşinci bölüm daha bitme. Ha, al işte adam Thug Life'ın kralını çekti burada. Daha bitmedi, uyanık çünkü. Evet, soy ismi uyanık olduğu kadar uyanık bir insanım. Ee, yol ikiye ayrılıyor. O zaman ay önce sağ taraf deneyelim. Sağ taraf iyidir.
Aa, burada da ikiye ayrılıyormuş lan ya. Ne oldu lan? Trek. Trek Şayan buldum. Tamam, şimdi okuyoruz. Beşinci bölüm bitti sandın değil mi? Ha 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 ha. Komik mi lan? Ee, merak etme, burası beşinci bölümün son iyi sonu. İyi gelebildim buraya kadar ama biliyor musun, buraya kadar padişahın yolladığı tüm askerler gelebilmişti. Anahtarı bul ve asıl asıl asil olan altıncı bölüme geç bakalım. Okey. Ha. Okey. İlk seferde buradan tek atar çıkarım ben buraya. Kapının sol tarafından baş, ama biz ne dedik az önce? Önce sağdan dedik. Gittik hemen soldan baş. O yüzden hemen sağdan başlıyoruz. Tamam, şu an sağa yönelelim. Daha önce oynamadım. Bu arada Aa. Gerçi nereden baktığımızda da be, baktığımızda da değişebilir yani. Şu, şuradan bakarsak o tarafsa, buradan bakarsak diğer tarafsa. Allah kahretmesin, ben tam buraya bakacakken hocam ben az önce bir tane şalter bırakmıştım sanki içeri. <laughs> Bir dakika. Acaba şunların içine mi koydular? Şunlar, şunlara bak hocam, dur. Ha bura değil la, dur. Yanlış yere gidiyorduk la az da. Evet, artık Diamond Z setimizi alırım. Diamond setimi giyerim. Kılıcımı da elime alırım. Allahu Ekber nidalarıyla savaşımı yaparım. Şimdi dokuz sekiz. Ee, ay dur, dokuzu ver. Tamam. Şimdi dokuzda okuyoruz. Tamam. Peki tamam. beşinci bölüme kadar iyi geldiğini söyleyebilirim. Ama altıncı bölümde askerlerin hepsi öldü. Sen bir çocuksun. Bak bak bak, beni bir dinle bak. Büyük tavsiyesi. Koskoca abilerim buraya geçemedi. Adam ol. Hepsi öldü. Yaşamak istiyorsan geri dön diyor. Ee, asla geri dönmeyeceğim lan. Ee, dönse miydik? Ya ben olsam buraya kadar gelir miydim? Padişah bana deseydi ki kızım kaçırıldı. Ee, gel bu, onu bir kurtar falan. Ben giderdim. Hocam kapıyı <laughs> kapıyı açamadım deyip geri dönerdim. Ee, tabii ki öyle bir şey yapmazdım. Lütfen böyle şeyler düşünmeyelim. Çünkü ben padişahın kızıyla benim ne işim var Allah aşkına. Ben kim? Padişahın kızı kim?
Tamam, buradan gidiyoruz. Yüksek ihtimalle buradan gideceğiz. Aa, su içemiyorum. Boğazım ağrıyor çünkü orucuz. Çünkü Ramazan'dayız. altıncı bölüm zordur. Spawn pointsiz geçme. Ulan böyle yazıyor. Spawn point yapmayasım geldi ama yapacağım. Böyle bir salaklık yapar mıyım? Yapmam. Allahu Ekber. Ay, ay, Allahu Ekber dedik. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, bir şeyler duyuyorum. Saçma sapan bir şeyler duyuyorum. Aa, golden apple, apple, apple. Ay gogole gogole may bol bole bol bole. Tek atma lan. Ne var la? Şunları aslında bir e, alevin lavların arasına e, atabilsem. Ay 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 tek yiyorum. Al, ay Allahümme salli ve sellim. Ay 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 ay. Aa. Ye şunu. Bir saniye, ben bunları bu. Ay ne oldu lan? Ha, bir şey atıyorlar bunlar bana. Göremiyorum, hiçbir şey göremiyorum, hiçbir şey göremiyorum şu an. Siz ne göremiyorsanız ben de onu... Aa, diğerini öldürdüm. Salağa vurdum sana. Bir saniye, ben bunu vururum. Allahu Ekber. Tamam, gir şu suyun içine. Ne var la? Ne var la? Ne var? Ne var? Ne var? Ha? Ya iki saat bir de amele gibi arattırıyorsunuz ya. Ya sanki ben aradık, ne oldu? At kapı. Ah ah buldum, ne oldu? Ah. Göremem zannettiniz. Görürüm. Benim gözlerim çok iyidir de arkadan bir zombi sesi mesi bir şey duydum. Açtım, hadi bakalım. Allahu Ekber. İlerlemeye devam. Ben şurada bir spawn point alırım. Şimdi aşağı mı yukarı mı? Tabii ki de yukarı. Ee, kapalıymış. O yüzden tabii ki de aşağı yani. Manyak mısınız? Yukarı gidilir mi önce? Önce aşağı deneyeceksiniz, sonra yukarı deneyeceksiniz. Tamam, şimdi gidiyoruz. Artık parçanın kızını bulalım. Tamam. Son ve onuncu mektup. Şimdi. Vay Keloğlan. Ben de seni başaramaz sanmıştım. Güzel yaptın. Aferin. Sözüm sözdür. Ama prensesi kaçırmadık. Bunu kendisi gelmiş buraya kadar. Canı sıkılmış. Canı sıkılmış. Ve gezerken senin dağ evini bulmuş. Vay canına. Tü birisi değilim derken orada e, herkes nasıl istiyorsa öyle doldurabilir o baş tarafı. Hazır sen gelmişken seninle birkaç oyun oynayayım dedim. Ha, bu arada senden önce gelen askerler ölmedi. Onlar şu an benim yanımdalar. Ve sana selamlar var. Selamlar var. Neyse Keloğlan, seninle oynamak benim için zevkti. Prensesi alabilirsin. Neredesin kız? Gel buraya, gel gel gel. Gel, gel lan buraya. Daimi. Ha. Neredesin? Da insan bir babasına bir haber vermeden gider mi? Prenses?
Yarım saat sonra belki evime dönerim deyip depi vurdu da bana bir şeyler oluyor. Özel güçlerim güçlerim açıldı. Ne oluyor lan? Anacığım beni merak etmiştir. Ha, tamam buradan çıktık. Şimdi anacığımızın evine geri döneceğiz. Hem, evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğen butonlarına basmayı, değilseniz de abone olup kanalı takip etmeyi unutmayın. Ee, bakalım gariba, bu garibanın yumurtası değildi galiba. Ben e, en başta yanlış söylemişim. Garibanın yumurtası falan değilmiş. Keşke bunu en son söylemeseydim. Neyse, onu ben artık editle meditle bir şekilde ayarlarız. Beğendiyseniz kanalıma e, beklerim. E, Skype'ten bana ulaşabilirsiniz demiş. Beklediğinizde, e, ne beğendiğinizden eminim. Birinci seriden daha iyi oldu. Aynen, bence de birincisinden daha güzel olmuş. E, bana destek oluyorsanız haritalarımızı seviyorsunuzdur. E, ben de sizi seviyorum ve haritalarda son hızla devam ediyorum. Başka e, bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.